Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Biz bugün Survivor parkuru yaptık evimizde. Bakın. Buradaki engelleri böyle aşacaklar. Hepsini tek tek. Ondan sonra buradaki tuvalet kağıtlarını vurmaya çalışacaklar topla. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Evet.
Evet, tamam. İlk Asil başlasın o zaman. Bir, yavaş. Bekle, altından geç şimdi. Sandalyenin altından geç. Topunla birlikte geçmen gerekiyor Asil. Geç çabuk, geç geç geç. Doğa bak, izle, sen de Asil gibi yapacağım birazdan. Aferin. Ay. Bekle bir dakika. Şimdi ben şöyle geçeyim. Sen vurabilecek misin bakalım? Oo, harikasın. Şimdi onları tekrar diz Asil. Diz üst üste.
Ben de.
Sıra Doğa'da. Doğa topu ver Asil Doğa'ya. Hı? Şimdi sen geç bakalım, orada bekle. Şimdi Doğa yapacak. Doğa geç, en başa geç. Geç anneciğim, yürü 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 yürü.
Bunları şöyle dedim.
Evet, geç Doğa. Şuraya gel anneciğim. Asil sen bu tarafta bekle. Şimdi Doğa'da sıra. Gel Doğa. Geç bakalım oraya. Şimdi başlayacaksın. Hazır mısın?
Basma.
Başla Doğa.
Basma da.
Geç altından geç. Aferin sana, aferin.
Hep birlikte dedim.
Evet. Geç şimdi oradan da al topunu. Gel. Çık buraya.
Atla.
Zıpla. Evet. Şimdi vur bakalım, vurabilecek misin? Aferin sana. Şimdi onları diz geri.
Ben, ben aslanım.
Evet. Şimdi sıra Asil'de. Koş. Asil'e ver topu. Koş. <laughs> Ay. Oo, Doğa öyle mi vurdun?
Ben de.
Şimdi dizin tekrar.
Bilmem.
Orayı kapat anneciğim. Orada bir şey yok. Kapat hadi, onları dizin üstüne Doğa. Yardım edeyim mi? Hah, kapandı. Diz Asil şimdi.
This.
Şimdi parkurun en başına geçin hadi.
Baba.
Dur Doğa, bekle.
Ha, Asil küstü Doğa. Bekle. Sen topu götür Asil'e ver hadi al. Tamam Asil, dizdik anneciğim. Al. Al topunu sen. Geç en başına. Koş Doğa, sen de orada bekle şimdi Asil'i, koş. Kız yine niye devirdin? Diz çabuk.
Ne ben?
Tamam hadi git orada bekle şimdi. Doğa hızını alamadın Doğa. Hadi diz o öbür tarafa git hadi. Hadi anneciğim. Ondan sonra sen yapacaksın.
Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Hadi. Bekle Asil. Geliyoruz biz şimdi. Koş Doğa, beni takip et çabuk. Öbürünü de koy. Koş şimdi bu tarafa hadi. Hadi anneciğim. Dur bekle. Çabuk hadi diz.
Açmaz.
Yavaş, kafan acıyacak. Tamam getir hadi, koy buraya.
Ne?
Asil seni bekliyor orada bak. Asil bekliyor değil mi?
Demek yapma tamam.
Tamam hadi geç sen de oraya.
Şimdi tamam. Tamam.
Aferin kızım, hadi gel gidiyoruz.
Evet.
Geç bakalım.
Anne ben dışarı bakıyorum.
Ha, hopla da geç hadi. Başla Asil. Bu sefer yastıkların yerini değiştirdik. Hadi. Evet.
Neredesin?
Evet. O bidonların da arasından geç, tamam mı? Evet. Hı, devir bakalım şimdi. Oo, hepsi devrildi.
Bana anne beni.
Evet, sıra sende Doğa, bekle. En baştan başlayacağım, tamam? Hazır mısın Doğa? Başla.
Patla.
Geç yastığına geç, yastıklardan zıplayarak geleceksin. Hadi, şimdi diğerine. Evet. Evet. Geç alttan. Kafanı eğ.
Hadi gidelim. Hadi. Nerede?
Tamam. Sen sen geç aralardan geç Doğa, geç aralardan. Evet. Zıpla şimdi, çık. Hop, hadi devir bakalım Doğa. Evet Asil bekle. Devir Doğa. Evet. Ay. Tamam. <laughs>
Sıra bende.
Bir daha yap. Çok mu sevdiniz? Doğa sinirleniyor. Geç bakalım en başa.
Burada.
Bir de sıra. Bu da onu ver.
Aferin size.
Sıra bende de var, tamam mı? Şimdi oturacağım.
Tamam.
Çıkın oturun benimle.
Hı, geç bakalım o tarafa.
Atla.
Evet, sandalyemizin yanına şimdi bir tane daha ekledik. İki tane sandalyemiz oldu. Asil hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Hadi. Başla Asil. Yavaş başa dön. Diğer yastığa atlamadın. Evet. Hadi başla. Evet. Evet, şimdi altından geç sandalyelerin.
Altında da sana anne. Bitti mi?
Geçiyor. Bekle Doğa.
Altında da sile.
Evet, altından geçiyor Asil.
This, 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 senin kardeşin.
Evet canım kardeşim diyor.
Senin kardeşin.
Hadi bakalım. Oo, hepsini devirdi.
Ben otur.
Hadi diz.
Ben oturacağım.
Asil şimdi sen orada otur, Doğa'da sıra.
Ben de ben otururum.
Topu ver Doğa'ya, orayı da dizin anneciğim.
Topu ver bana. No! No! Bizim. No!
Dizsin de öyle verecek anneciğim, bekle. Doğa buranı ne yaptın? Boya mı yaptın her yerini?
Böyle yapma.
Ellerini de hep boyamış Doğa. Al Doğa topunu. Asil sen sandalyelerde otur. Geç Doğa bu tarafa, hadi geç. En başa, en başa. Yavaş.
Hayır. Hop.
Hadi.
Cici kardeş.
Asil şimdi sen orada otur, Doğa geliyor. Hazır mısın Doğa?
Ay.
Şimdi şu yastığa da atlamayı unutma, tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Sırayla. Hadi başla. Geç bakalım Asil'in altından. Geliyor Doğa. Hadi Doğa. Hadi Doğa. <laughs>
Attım.
Hadi bakalım, çok az kaldı. Şimdi aralardan geç, bir de onların arasından geç.
Cici, cici. Cici kardeşim.
Hı. Atla bakalım. Hadi. Oo, aferin.
Bu da aslında bu da. Bu ne?
Evet, şimdi yastığımızın bir tanesini kaldırdık. Hadi bakalım başla Asil.
Bekle altında da. Bak.
Yastığın üstüne atla. Evet, şimdi geç bakalım.
Altında
Evet, geçiyor Asil.
Bakın aldım.
Geldi Asil, Doğa çıkıyor.
Dede. Dede.
Evet kardeş.
Oo, Asil ta oradan devirdi.
Ben burada. Evet.
Evet.
Evet. Altında. Burada.
Bozdun mu? Hadi düzelt orayı. Asil topu Doğa'ya getir anneciğim şimdi.
Evet. Burada oturuyorum. Ben tabağıma.
Asil nereye çıktın? Çok tehlikeli ama orası. Doğa topunu al hadi sen de başla.
Apna.
Hoplanmaz orada.
Up, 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 up.
Hayır sakın. Oturarak in anneciğim hadi.
Ben burada inelim.
İnme oradan, düşersin.
İndim.
Hadi Doğa geç en başa şimdi, sıra sende. Geç. Şuradan geç anneciğim.
Burada dokundum.
Oradan geçmeye çalışıyor. Doğa oradan nasıl geçeceksin? Aa, kafası kaldı. Topunu at oradan hadi. Alttan topunu gönder. Heh, gönder topu. Aşağıdan göndersene. Evet. Gönder topu. İlk topu gönder sonra sen gel. Olmadı mı?
Cici kardeş. Cici kardeş.
Geç bakalım en başa. Asil Doğa geliyor. Başla Doğa.
Bu tarafta var.
Hop. Hadi.
Burada.
Alttan geçmen gerekiyor. Eğil de geç hadi.
Anne.
Efendim.
Bu kim? Ne mi takmıştı kadar?
Evet, orayı yeni taktık baykuş o.
Bak. Kuş dedi.
Evet.
Kuş. Kuş.
Hı.
Şuraya anne. Anne.
Geç bakalım Doğa.
Anne.
Efendim.
Şuraya.
Orada da deniz kabukları var.
Baby.
Evet mavi o. Hadi.
Evet.
Hadi.
Du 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 du.
Geç geç geç.
Burada.
Hadi Doğa. Çık bakalım.
Cici kardeş. Cici kardeş.
Evet. Oo, harikasın Doğa.
Şimdi kardeş. Kardeş.
Evet kardeş. Uhu.
Şurada altında da şu. Baba var.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.